Arkadaşlar merhaba. Angen'in bilançosuna bakalım. Anatolia Tanı ve Bilgi Teknolojilerinin. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Bu hoş bir şey değil. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. Arkadaşlar e, üç yüz kırk altı milyon fazlalık var. Yani artı da arkadaşlar. üç yüz yetmiş dört milyonluk net döviz fazlası var. O da öz kaynakların yüzde kırk altısına denk geliyor. Dövizdeki yükseliş şirketi olumlu etkiler arkadaşlar. Nakit akışı ciddi oranda bozulmuş. Yani bu kar yapmış ama kasaya girmemiş arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Kar kasaya girmesi öyle diyoruz. Çeyrekte ciddi bir yatırım görünmüyor. Stoklar da yüzde yirmi yedi artmış arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Ee, sevgili arkadaşlar burada bahsettiğim FAVÖK, FAVÖK diye yazmışım ama bu FAVÖK değil arkadaşlar. Ee, faaliyet karından kurumlar vergisini düştükten sonra amortismanı ekliyorum. Yani benim bakış açım böyle. Buna da faaliyet karı diye okuyacağım, söyleyeceğim. Ayrıca öz kaynak büyümesine geldiğimizde e, temettüler bedelli, tahsisli arkadaşlar, bunları bertaraf ettikten sonra gerçek anlamıyla öz kaynaklar ne kadar büyümüş onu size söylüyorum arkadaşlar. Yani bedeliyle büyümüş onu kabul etmiyorum. Onu bertaraf edip gerçek anlamda ne kadar büyümüş onu söylüyorum ee, sevgili arkadaşlar. Ondan sonra gideceğiz geçmiş fiyat hareketine bakacağız. Fiyat ne kadar gitmiş, öz kaynaklar ne kadar gitmiş, paralel gitmiş mi gitmemiş mi? Sonra öz kaynaklar ne kadar sürede amorti ettiğine bakacağız. En son alternatif getiriyi ölçeceğiz. Alternatif getiriyi yenen hisseler bizim için yatırım yapılabilir. Değilse yatırım yapılamaz diyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım hasılatla. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek yüzde yirmi sekiz nokta yirmi altı azalırken şu anda yüzde sekiz artmış. Bir önceki çeyrek altmış dokuz seksen sekizmiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi olmuş ama bir öncekine göre de bir hayli düşük olmuş arkadaşlar. Gelelim faaliyet karına. Her yüz liralık hasılattan ne kadar faaliyet karı elde ediyormuş? Geçen sene bu oran kırk bir nokta seksen sekiz iken şu an maalesef kar üretememiş, zarar yazmış arkadaşlar faaliyet karında sıfır nokta seksen üç. Bir önceki çeyrek de on yedi sıfır yediymiş. Şu gördüğünüz sekiz çeyreğin en kötü performansını göstermiş arkadaşlar. Net kâra bakarsak geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar her yüz liralık hasılattan yüz on dört nokta otuz bir net kar elde ederken şu anda yedi otuz bire düşmüş. Bir önceki çeyrek de yüz yetmiş sekiz kırk üçmüş. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi son sekiz çeyreğin en kötü performansı olmuş. Yıllık öz şeye gelelim, öz kaynaklara gelelim. Öz kaynaklarıyla neler yapmış? Aslında burası daha önemli. Tabii geçen yıl her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde beş nokta yetmiş dokuz hasılat yaparken bu oran şimdi beş altmış yediye düşmüş. Bir önceki çeyrek beş sıfır üçmüş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir öncekinden hafif olumlu olmuş arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu iki kırk üçmüş. Şu anda eksi sıfır nokta sıfır beş. Bir önceki çeyrek sıfır seksen altıymış. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Hatta son sekiz çeyreğin en kötü performansı olmuş. Çünkü zarara girmiş arkadaşlar. Gelelim net kar kısmına. Geçen sene bu oran yüzde her yüz liralık öz kaynaklarla altı nokta altmış iki net kar yaparken şu anda sıfır kırk bir, bir önceki çeyrek sekiz doksan yediymiş. Burada da gördüğünüz gibi her iki çeyrekten kötü olmakla beraber son sekiz çeyreğin en kötü performansını göstermiş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar altı nokta seksen üç büyürken şu anda on altı nokta elli sekiz büyümüş. Bir önceki çeyrek eksi dört nokta on yediymiş. Dolayısıyla burada her iki çeyrekten iyi olmuş. Ee, burada da arkadaşlar ne yapmış? Yeniden değerlendirme yapmış. yüzde bir nokta kırk altı. Haberiniz olsun. Oradan geliyor. Ee, sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz yetmiş üç nokta altmış dokuz iken şimdi on sekiz nokta altmış beşe gerilemiş. Bir önceki sekiz yetmiş üçmüş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli düşük, bir öncekinden iyi ama e, burada da zaten yeniden e, değerlendirme var arkadaşlar. Sonuç itibariyle yüzde on sekiz büyümüş. Enflasyonun yüzde elli dört olduğu bir yerde yüzde on sekiz büyümeyi kabul ediyorsanız siz bilirsiniz. Ben kabul etmiyorum. Bu şirket enflasyon kadar büyümemişse kendisini enflasyona karşı koruyamamış yani. Kendisine hayır olmayan şirketin yatırımcısına da hayır olmaz diyorum. Yaşar Hoca da öyle diyor. Ben de destekliyorum arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde sekiz kırk dörtmüş fiyatı. Burası kanun değil arkadaşlar. Ben burayı baz aldım diye buradan siz de baz alacaksınız diye bir kaide yok. Ben burayı baz almışım. Buradan ölçüyorum. Sen başka bir yeri baz alıp oradan ölçebilirsin. Oradan bu yana Öz kaynaklar yüzde iki yüz otuz altı giderken fiyat yüzde altmış iki gitmiş. Neden arkadaşlar? İşte o halka arz olduğunda halka arz fiyatının doğru olmadığını, hiçbir halka arzın fiyatı doğru değil. Yani nasıl yapıyorlarsa bilmiyorum. Uçuk kaçık fiyatlardan halka arz ediyorlar. Ondan sonra siz de uçuk kaçık fiyatlara götürüyorsunuz. Sonra da aşağıya geldiğinde ciddi zararlar oluşuyor. Sevgili arkadaşlar, bu da böyle halka arz fiyatının sağlıklı olmadığını göstergesi. Yoksa halka arz fiyatı bu kadarken bu kadar da büyüyorken en azından fiyatın da ona paralel gitmesi lazım. Etmemiş işte. Sebebi bu. Halka açıklık oranı yüzde yirmi altı ideal bırakan beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri iki kırk üçmüş. O da işte halka arz olduğu zaman demek ki. Şu anda üç yetmiş bir, yaklaşık bir buçuk katı fazla arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynaklara etkisi bir nokta altmış yedi olmuş. Zaten onu söylemiştik. Yabancı para pozisyonunun e, öz kaynakların yüzde kırk altısına denk geldiğini. Ondan dolayı buradan belki yüzde bir iki yapabilir, birkaç daha yapabilir. E, ancak bu ne kadar başarılı olur? E, bunu yapması yeterli olur mu olmaz mı? Onu da göreceğiz arkadaşlar. F K yirmi dört elli dokuz, piyasa değeri, defter değeri üç yetmiş bir. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de arkadaşlar on sekiz yetmiş üç olmuş. Şimdi bir takım e, şeyler yapacağız, çalışmalar yapacağız. Defter değerimiz neydi arkadaşlar? Bizim ortak olduğumuz kısım hisse başı düşen öz kaynak. O da her bir hissenin öz kaynağı üç yetmişmiş. Yani defter değeri üç yetmişmiş. Bunu biz yüzde on sekiz altmış beş oranında en son büyümesi bu. Bu oranda çoğaltırsak şu anki mevcut büyümeyle kaç yılda on üç yetmiş olur? O da yedi nokta yedi yıl doksan iki ay. Dolayısıyla bu süre çok uzun bir süre değil mi? Evet, bu gerçekten çok ciddi bir mesafe. Zaten zirve fiyatı yirmi üç seksen ikiymiş. Şu anda zirvesinden yüzde kırk iki aşağıda. Çok ciddi bir kayıp var arkadaşlar, yüzde kırk iki. İşte her gidenin peşine düşülmez, defalarca söylüyoruz burada. Ee, hisse yeni çıkıyor. Daha yaptığı iş belli değil. Ne olduğu belli değil. O para girince kasaya e, borcu harcı olmuyor. E, dolayısıyla performansı iyi oluyor bir iki çeyrek. Siz de hep böyle gidecek sanıyorsunuz. Öyle olmuyor maalesef. E, ondan sonra gerçek performans açığa çıkıyor. E, ve böyle hüsran oluyor arkadaşlar. Alternatif getiriyle kıyaslayalım arkadaşlar şimdi şirketimizi. Yine öz kaynağımız üç yetmiş, bunu yüzde on sekiz nokta altmış bir altmış beş oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaklardan dolayı kazancımız altmış dokuz kuruş olacak.
Biz ne veriyoruz? on üç yetmiş. Bu on üç yetmişi faize koysak altı lira. Yine herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız yedi lira kırk altı kuruş olacak arkadaşlar. Bu da şirketin getirisinin tam on nokta seksen üç katı. Çok ciddi bir fark var burada arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Sen şirkete yatırıp bir lira kazanırken e, alternatif getiri senin tam on bir katın kadar bir getiriye sahip oluyor. Dolayısıyla ısrarla buraya para yatırırsan, bu bana yeter dersen o zaman ne olur? Paran enflasyon karşısında çatır çatır erir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla bunun düzelmesi lazım. Hasta adamın düzelmesi lazım arkadaşlar. Nasıl bir düzelme olması lazım? Öz kaynak büyümesinin en az yüzde iki yüz seviyesine çıksa altı yedi kırk olur. yüzde iki yüz iki yüz yirmi seviyesine çıkması lazım ki öz kaynak büyümesinin. O zaman şirket cazip hale gelsin değil mi? Şirketin kazancı alternatif getiriler gelsin. Böyle bir şey iki yüz yirmi büyümeyi bekliyorsanız ileride olacak yatırım yaptı falan oldu, fişmakan oldu, zart zurt oldu. Bekliyorsanız sizin bileceğiniz iş. Ben beklemiyorum ee, sevgili arkadaşlar. Ee, ikinci koşul da e, burada uyumsuzluk var zaten. Defter değeri büyüme fiyat, fiyat ilişkisinde kopukluk olduğu için. Fiyatın geri gelmesi, fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı faize ve enflasyona yatırdığımızda şirketin getirisinin altında kalmalı ki şirket cazip hale gelsin. İşte bütün mesele bu düğümü çözmekte. Siz bunu çözerseniz iyi olur ama şu anki pozisyonuyla maalesef sınıfta kalmış. Dilerim iyi olur. Ben yani sınıfta kalmış diye twist oynayacak halim yok. Arkadaşlar benim pozisyonum yok burada. Beni ilgilendiren hiçbir şey yok. Ee, yani onu söyleyeyim. Ee, ama içinde kalan yatırımcılar var. Yani orada iyi olursa sonuçta bizim şirketimiz iyi olursa e, ülke ekonomisine katkısı olur. Kötü olmasını, batmasını zaten istemeyiz. Evet, sen bir sürü şey anlattın. Bu fiyat buradan ne olacak? Aşağı mı düşecek, yukarı mı gidecek? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey söylemiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadığını da söylüyorum. Fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum arkadaşlar ben. Öyle bir kürem yok, öyle bir iddiam da yok. Yani fiyat buradan alın. Öyle Telegram, Telegram grubum falan da yok. Alın buradan götüreceğiz, elliye götüreceğiz, yüze götüreceğiz, dört kat gidecek, on kat gidecek diye kimseye öyle bir şey söylemiyorum. Fiyatın nereye gideceğini kim bilir? Bir piyasa bilir, bir de şarlatanlar bilir. O şarlatanların kim olduğunu biliyorsunuz değil mi? O Telegram grubu açıp Telegram grubunda hisse pazarlayanlar işte onlardır. Bu yirmi üç seksen ikiye götüren bu hisseyi. O şarlatanlar sonradan sizin üstünüze pusuyorlar. Önceden pozisyon alıyor zaten. Sonra da çekip gidiyorlar. Sizi yarala, büyük bir zarar uğratıyorlar. Onun için o çakallardan uzak durun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, evet, dediğim gibi fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz. Zaten fiyatla da ilgilenmiyorum. Ama değeri ben belirlerim arkadaşlar. Bak, fiyatı piyasa belirler, değeri yatırımcı belirler. Dolayısıyla yatırımcı Bir şirkete değer biçerken şirketin mal varlıkları, yani öz kaynakları ne kadar, büyümesi ne kadar, değil mi? Yani değil mi? Büyümesi ne kadar? Alternatif getiriyle faiz ne kadar, enflasyon ne kadar, bunlarla ölçer. Eğer cazipse, cazip değilse de o ölçüm sırasında bir ortaya bir fiyat çıkar arkadaşlar. İşte oradan alır, değerinin altında hatta iskontolu alır. Yani yüzde on, on beş, yirmi neyse iskontolu alır. Sonra değerinin üstünde çıktığında da on, on beş, yirmi, otuz o zaman da satar arkadaşlar. Ee, şimdi e, sevgili arkadaşlar kusura bakmayın. Bir dakika bekle arkadaşım, telefon geldi. Şimdi arkadaşlar e, dolayısıyla e, bu olmamış ama ısrarla yatırım yapacaksan senin bileceğin iş. E, arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.